Fuat Akdağ'a da teşekkür ederiz. Biz anlaşma gereği Lig TV ile biliyorsun üç büyükleri burada ancak verebiliyoruz.
3 tane maç alma hakkımız var. Bu hakkımızı Sivasspor'dan yana kullandık biz.
Bugün Sivas'ı da buraya koyarak doğru düşünmüş Fuat Bey de.
Evet.
Süper bir... Yani sen mi düşündün?
Evet.
<laughs>
Yok hayır, ben onu demiyorum. Pozisyon ekrana gelecek. Evet.
Doğru düşünmüş Fuat Bey de. Süper bir... Yani sen mi düşündün?
Evet.
<laughs>
Yok hayır, ben onu demiyorum. Pozisyon ekrana gelecek. Bitir demediniz mi lan? Evet, Bursaspor 1-0 kazandı. Karşılaşmayı 3 maçta 9 puan.
Engin Hoca'ya helal olsun. Çok büyük avantajı var tabii. Geçen yıl şampiyon olan takımda bazı kilit oyuncular devam ediyor. Bursa'da çok seviliyor Engin. Çok da iyi bir insandır zaten.
Yani bu kadar şimdi bir başkan olarak diyorsunuz ki biz vizyonumuz var. Transferler yapıyoruz.
Tabii.
Şampiyonlar Ligi seviyesinde uluslararası oyuncular alıyoruz. Ama Fenerbahçe bu yıl Şampiyonlar Ligi'ne kalamadı. Geçen yılki süreç malum. Ondan önceki yılda Young Boys elendi, yine Şampiyonlar Ligi'ne kalamadı. Son 5 yıldır da Avrupa'da kayda değer ciddi bir başarı yok.
Evet.
En son Sevilla'yı eledikten sonra Chelsea'yi elendiğini hatırlıyoruz. Siz bunu neye bağlıyorsunuz? Biz bu kadar fedakarlık yapıyoruz.
Peki, peki ben sana peki ben bir şey söyleyeyim.
Uluslararası bir takım kuruyoruz ama 5 yıldır da başarısızız Avrupa'da.
2000'den beri, 2000 yılından bu yana en başarılı Avrupa'da başarılı Türk takım hangisi? Galatasaray'dan sonra.
Galatasaray'ın başarılı olduğu dönem oldu.
2000 oldu değil.
2000'den sonra
2001'den sonra 11 senedir en başarılı takım hangisi?
Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe 2007-2008.
Şampiyonlar Ligi bütün hepsi.
puan kazandıran Türkiye'ye.
Hiç yani. Ya, Trabzon veyahut da bir yere giden Fenerbahçe.
Son dönemde Beşiktaş puan topladı biraz.
Öbürleri hiç yok. Hiç yok yani.
2004 Avrupa Şampiyonası vardı. 2004 dedim, Yunanistan'ın şampiyonu oldu.
Evet tabii.
O zaman Kanal D'deyiz ve 60 kişi çalışıyor serviste. Çoğu futbolla çok haşır neşir, ilgili ve Toto oynadık. Kendi servis içerisinde. Herkes işte 5'er lira koydu. 60 kişi. Ortada işte öyle bir para birikti. Avrupa şampiyonu kim olur? Totosu. Müslüm vardı bizim. Magazin muhabiri Televole'de. Türkiye'nin en iyi magazin muhabirlerinden bir tanesidir. En başarılı. Bütün sanatçıları tanır filan. Fakat futbolla hiç bilgisi olmayan birisi. Hiç alakası yok. Yunanistan şampiyon olur demiş. Yunanistan Portekiz final oynar, Yunanistan şampiyon olur demiş ve bildi.
Finali de bildi.
Aynen. Ve Yunanistan şampiyon oldu. Parayı da o kazandı. Finali de bildi.
Başka hiç kimse bilemedi. Neticede yani bazen benim eşim ki senede 3 tane falan maç seyrediyor. 2 tane ya da. Onlar işte Galatasaray Fener derbisi falan olursa seyrediyor. O benden mesela daha isabetli tahminler yapabiliyor. Futbol böyle bir oyun. Futbolda mantık yürütmek, akıl yürütmek, birçok parametreyi işte masaya yatırsın. Dersin ki evet Paris Saint-Germain şampiyon oldu. 25 puan fark yaptı. Tur attı. Hafta içinde de çok önemli bir Manchester City maçı oynadı. Şimdi bir de onun rövanşını oynayacak. Bütün aklı, işte beyni, konsantrasyonu, her şeyi orada. Bu hafta Genkamp'la oynuyor. Bak Genkamp'la oynuyor.
Rahat, rotasyona gidecek.
Genkamp'ın da puana ihtiyacı var. Maçta Genkamp'ın sahasında deyip Genkamp'ı bu maçta favori görebilirsin. Ama Paris Saint-Germain çıkar, topunu oynar, 3 tane atar. Onu da bilemezsin. Öbür faktörleri de hesaba katmazsan hata yapmış olursun. İşte bütün bunları, bütün bu bileşenleri, değişenleri üst üste koyup hepsini hesaba katacaksın. Ama yine de futbolun bir oyun olduğunu ve her an her şeyin... Mesela Eskişehirspor bugün 90. dakikada direkten döndü top, gördün mü?
Evet.
Atabiliyordu, atabilirdi.
İki tane ya, bir de Hac için de var. Atabilirdi.
Tabii. Sen gidiyorsun, vuruyorsun, direkten dönüyor. O dönen top geliyor sana gol oluyor mesela. Gibi çok şeyler yaşıyoruz ve arada oynayan puan 6 biliyorsun futbolda.
Kesinlikle.
O yüzden futbol çok sübjektif bir oyun. O biliyor, bu bilmiyor, bu az biliyor, bu daha çok biliyor gibi bir şey yok. Öyle olsa 100 kişi mesela ekrana çıkıyor, 100 kişi yazı yazıyor televizyonlarda, konuşuyor. Herkes farklı bir şey söylüyor. 100 kişi de aynı şeyi mi söylüyor? Ya herkes kendi çapında bir şeyler biliyor, bir şeyler yaşamış, bir deneyimleri var, bir şeyler gözlemliyor. E niye herkes farklı bir şey söylüyor o zaman? Değil mi?
Bir de tahmin konusunda şöyle bir naçizane tavsiyede bulunayım. Duygularınızı karıştırdığınız maçlara, takımlara kesinlikle kesinlikle girmeyin.
Sakın oynamayın. Sakın. Tabii canım, o bir kere birinci kural.
Yani pozitif ya da olumsuz. Ya olumlu da olsa tuttuğunuz takımdan üzerinden oynamak ya da sevmediğiniz takım karşısında da, çünkü objektif değerlendiremiyorsun.
Aynen, ikisi de. Hem sevmediğiniz takım hem sevdiğiniz takım, tuttuğunuz takım. Ben bir de serilere mesela işte Sevilla 12 maçtır içeride kazanmış.
<laughs> Biliyorum onu. O zaman ihtimal yükseliyor.
Evinde 12 maç üst üste kazanmış Sevilla. Bu hafta Sevilla evinde şununla oynuyor, kesin yener. Bence yenme şansı çok az. Üst üste 12 maç kazandıysa. Ben de serilerinin çok bozulacağını düşünür. Seriyi yakalayan takım oynamam. Hiç öyle bir şey göz ardı ederim yani.
O da bir bakış açısı.
Seriyi yakalamışsa o da çok tehlikeli.
Evet, hafta içine dönelim.
Alarm çalıyor yani, bir şey olmasın.
Burada yangın falan çıkmasın Allah korusun.
Evet. Metin Bey mesela oradan bir kaşıdılar. Sakinliğini korudu. Filan değil mi? Geçiştirdi gitti. Korkma bir şey olmaz ya. Allah yazdım her yerde gideriz boşver.
Evet, bizde yangın alarmı çalıyor da herhalde
<laughs> Ben ne dedim en son? En son ne dedim ben sana? Ne dedim?
korkma bir şey olmaz dediniz. Metin Bey sakinliğini koruyor dediniz.
<laughs> Tamam peki.
<laughs> Evet, yangın alarmı çalıyor da biz stüdyodayız şu anda. Ne oldu? İnsan merak ediyor.
Bir reklam arası. Evet, Fenerbahçe'den kiralık gitti Ademi. Maçta bir pozisyon yakaladı. Onda da Altay'ın üstüne vurdu. Açıkçası Karagümrük'te top tutmakta, topu ileriye taşımakta ilk yarıda çok zorlandı. Ademi de stoperlerin arasında onların işini hiç güçleştirmeden adeta bir direk gibi böyle hareketsiz, statik bir şekilde durdu ve son derece etkisiz bir pozisyonun ekrana geliyor. Kemal Ademi ile iyi bir şans yakaladılar. Belki de planladıkları buydu ama son derece kötü bir vuruş geldi. Ayak içiyle yerden bir plase olabilirdi orada. Kalecinin üstüne havadan bir vuruş.
Karşılaşma sonrasında hocam tebrik edelim. Doğum gününüzde takımınız bugünü size armağan etti. Galibiyetle tamamladınız ve hava şartları sonrasında sert bir oyun da vardı. Kapanan bir rakibe karşı bugünkü oyundan memnun musunuz?
Vallahi maçta ilgili çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Çünkü maçtan önce konuştuğumda onu stüdyoda pek olumlu bilgiler gelmedi bize. Tutumla ilgili. O yüzden bizim tutumumuz bu şekilde devam edecek. Ya bu şekilde zaten devam ederse iyi şeyler olmayacak. Orada bir değişim gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum. Maça gelince kazandığımızdan dolayı mutluyuz tabii. Takımımı tebrik ediyorum.
Peki hocam, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Büyüğüm. Benim tavsiyem bir futbol adamının, bir teknik adamın tamamen sahaya odaklanması, sahaya konsantre olması, oyuncu grubuna yönelmesi, futbolun içinde kalmasıdır.
Kesinlikle.
Doğru olan budur. Biz de nasıl bu stüdyoda sahanın dışına çıkmıyorsak, sahanın içinde kalıyorsak, sahanın içinde ol, sahaya odaklan, sorunları çözmek için, daha iyi oynayabilmek için, daha güçlü oyunlar ortaya koyabilmek için enerjini oraya aktar diye aktarması gerektiğini düşünüyorum ben.
%100 haklısın.
Yani herkes için geçerli bu, herkes için.
Ya %100 haklısın. Yani tabii ki öyle. Yani bu eğer bir takım şeyler olacaksa onu başkaları yapabilir. Yani bir teknik direktör olarak takımla ilgili problemler, oyuncuların bireysel performansı olur, takım oyunu olur. Senin işin tamamen oraya konsantre olup oranın verimini yükseltmek.
Tabii. Yoksa maçlar kazanılır, kaybedilir.
Ya onlar
Aynen.
her zaman oluyor.
Önder Hocam siz ne düşünüyorsunuz?
Yani Fenerbahçe'de antrenör ekibinin bütün enerjisiyle tabii çok zor.
Zor iştir Fenerbahçe teknik direktörlüğü ki dünyanın en zor işlerinden biridir.
Yani hem üzerinde çok baskı olur hem de geniş bir kadro var. İsim oyuncular var. Bu oyuncuları yönetmek de çok kolay değil. Kim olursanız olun, hangi kariyerde bir teknik adam olursanız olun, 27-28 kişilik, yüksek kontratlı, geçmişi saygıdeğer performanslar ortaya çıkarmış, uluslararası seviyeye erişmiş, yerlilerin tamamının milli takım oyuncusu
Güntekin Onay'ı böyle alıyorum. Güntekin'cim bir şey rica edeceğim senden. <laughs> Emre'cim oturabilirsin tabii ki. Mikrofonu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sen maç sunuyorsun.
Evet.
Bir maçın gol anından 10 saniye öncesinden, 15 saniye öncesinden başlayarak herhangi bir maç aklında kalan bir şey ya da şu anda at. Onu bize çok ufak söyle, işte Semih kenardan aldı falan filan neyse ve gol kısmını da ve golü yap ve aynısından yaptıracağım.
Yabancı maç mı olsun, yerli mi? Milli takım maçı olsun.
Milli takım maçı olsun.
Evet, milli takım maçı.
Açalım mikrofonunu. Evet.
Radyo anlatımı gibi olsun.
Radyo anlatımı gibi olsun.
Evet, daha zor olsun yani.
Aynen. Evet. Aklınızda kalanı yapacaksınız. En iyi aklında kalan yapacak. Bir kere yapacağız.
Golsüz beraberlikle devam eden karşılaşmada milli takımımızın atağı devam ediyor. Şimdi top Emre'de. Emre sol tarafına baktı Arda. Orta yuvarlağın rakip yarana bakan diliminde Arda topla buluştuktan sonra taç çizgisinin 1 metre kadar içerisindeki Volkan'ı gördü. Volkan içeri doğru sokuldu. Pas verebileceği bir arkadaşını aradı. Ceza yayının üstündeki Hakan'a attı. Hakan kaleciyle karşı karşıya döndü, vurdu kaleci. Son anda topu kornere çeldi. Atak devam ediyor. Sağ taraftan orta ceza sahasına kafa ve gol. Top ağlara gitti. 1-0 öne geçiyor milli takımımız diye. Böyle bir basit bir anlatım yaptım.
Harika. Ama golü biraz uzatalım. Golü biraz uzatalım.
Hadi eskiye gidelim.
Gol. Efendim?
Semih kafayı vurdu ve gol. Gol! Semih.
Evet. Aklında kaldığı kadarıyla yap şimdi. Yalnız şurada şöyle bir detay var, o detayı atlamayın. Semih geldi, ceza sahası ortasında pas vereceği bir arkadaşını aradı. Hakan'a vereyim dedi. Semih de öyle gelse ya, ceza sahasına geliyor. Lan Hakan'a vereyim ya. Yani bu saatten sonra artık bununla lafı olmaz. Evet. Dinliyoruz.
Evet, golsüz berabere milli takım mücadelesinde Emre'nin verdiği
Yok bir şey. Yok hayır hayır. Gel gel devam et. Golsüz beraberlik devam ediyor.
golsüz beraberliğin devam etti. Milli takım mücadelesinde Emre'nin verdiği topu Semih'e doğru yönlendiriyor. Semih ortam 5. yuvarla attıktan sonra topu Arda'ya veriyor. Arda şut ve gol.
Bana mı veriyorsun topu? Niye bana mı veriyorsun? Adam pası atacak adam da bana bakıyor. O adam baktıktan sonra Arda. <laughs> Peki golü de söyleyemedin abi. Golü de. Gol de söyleyeyim. Peki evet. Başla.
Milli takımımızın 0-0 devam eden maçında orta sahada Emre topu aldı. Topu almasıyla birlikte ileriye doğru sürdü. Hakan'a doğru attı. Hakan köşeye doğru ilerliyor. Hakan ortasını açtı Semih. Gol! Gol mü geliyor? Gol! Semih golün adı. Gol!
Vay. Hocam fena değil. Bir tek Balıkesir Üniversitesi gelmiş. Evet. Başlayalım. Başlayalım.
0-0 beraberlikle devam eden milli takım maçında Semih topu sağ kanattan alırken soldan Hakan koşuyla Semih'in önüne çıktı. Semih oradan sağ kanata atarken Keita sağdan geldi. Sonra kaleci Volkan.
Ya bir dakika, bir dakika. Ne kadar efendisiniz ya. Vallahi o kadar efendiler ki adamlar. Yani tabii bu kaba bir şey diye anlatmıyorum. Yok Güntekin kusura bakma da. Yani o kadar güzel anlatıyorsun ki maçımız 1-1 berabere devam ediyor. Semih topu aldı. Haliyle almak zorundaydı. Top da Semih'e o an gelmiş bulundu. Semih topu verebileceği bir arkadaşını aradı. Sen o sırada Hakan önüne çıkmasın mı? Semih şöyle bir ürktü. Allah'ım dedi, ben neler oluyor, bana neler oluyor dedi. Keşke gelmeseydim dedi. Baba şunu bir hızlı hızlı ya. Hızlı hızlı. Aha, duygu bunda. Duygusal anlatıyorsun. Maç 8-0 mağlubüz anca böyle anlatıyorsun diye. Evet. Peki gol kısmını alalım. Gol. Ortayı yaptı ve...
Gol!
Hayır, onu da sen söyle be abi. Ya ne pişmiş ağzıma düştü yani, evet. Orta, sağ kanat.
Semih ortaya açtı ve Hakan topu kafayla vurdu ve gol. Gol mü geliyor? Gol!
O yüzden o Konyaspor istatistiği gibi değil o.
Ya eve girmişsin mesela ev, hani ev böyle leş, dağınık, pislik içinde falan birazcık şöyle yalandan toparlasan toplamış gibi gözükürsün.
Yani çok acayip bir haber o yani.
Seedorf o kadar şanslı yani. Her şey yerlerdeydi Seedorf kapıdan içeri girdiğinde. Doğru düzgün hiçbir şey yoktu. Onun için bundan daha kötüsü olamazdı.
Dolabı açtı, içine tıktı.
Aynen, bundan daha kötüsü olamazdı. O yüzden Seedorf o açıdan şanslı bir. İkincisi, ben bir tek maçta bir teknik adamın geleceği konusunda karar verilmesini çok alaturka olduğunu düşünüyorum.
Ben de ama taraftarların %90 öyle düşünüyor ya, ona vurgulamaya çalışıyorum.
Ama bence yanlış bir düşünce aslında. Seedorf bir ışık verecekse, bir pırıltı verecekse 34. 38. haftanın sonunda açarız bakarız. Senin dediğin gibi başladığı günden itibaren ilk 4 haftayı da atarız. Fazla vakti yok diye bir ay bir vakit verelim deriz. Ondan sonra bakarız. Ya öyle yapılması lazım. Milan'ın da öyle yapması lazım. Galliani'nin, işte Berlusconi'nin, kimse Milan'ın sahipleri, yönetenleri, taraftarında, Milan medyasında bence benim şahsi fikrim. Ne yapmış? 14 haftalık süreç içerisinde ne yapmış? Kaç maç kazanmış? Nasıl futbol oynamışız? Futbolumuz gelişmiş mi başladığı günden yukarı doğru giderken? Mesela ben Milan'la ilgili Terim'in görevine son verildiği zaman bir basın toplantısı düzenlenmişti. Galliani şöyle bir açıklama yapmıştı. Başladığımız günden şu anda geldiğimiz noktaya bakarsak futbolumuzun ileriye değil geriye gittiğini düşündüğümüz için bu ayrılığa karar verdik ifadesini kullanmıştı. Yani Milan başlamıştı. İlk 4-5 hafta çok iyiydi. Ondan sonra düşüşe geçtiğini ve düşüşün yukarıya doğru çıkmadığını fark etti. Bu önemli bir şeydir. Bunu gözlemleyebilmek önemli bir şeydir. Bizim de Seedorf'la ilgili karar verebilmemiz için Milan'ın Milan'da başladığı noktadan bitirdiği noktada nereye geldiği. Yoksa sonuçlar çok önemli değil bence. Milan'ın hedefleri daha farklı.
Tabii ki Juventus karşısında sahadan alnı dik ayrılmak önemlidir ama Şampiyonlar Ligi maçı da var Milan'ın.
Bu maçta böyle büyük ihtimalle böyle gol atarlar. Ona böyle eminim ama. Evet tabii.
O da çok önemli. Bence hatta Milan açısından daha önemli.
Ama ilk maçın
Tabii ki.
O zaten burada aslında şaşırtıcı taraf yani Juventus'un Avrupa Ligi'nde, Milan'ın hala Şampiyonlar Ligi'nde olması belki bu ikilinin durumunda.
skoru da biraz dezavantajlı.
Ve Milan'ın bütün hedefi de aslında şu anda Şampiyonlar Ligi'nde oynayan Milan'ın bütün hedefi seneye Avrupa Ligi'ne katılmak. Yani <laughs> hedefleyebileceği en büyük nokta orası.
O da tartışılır bence. Avrupa Ligi'ne pek kimse katılmak istemiyor sanki.
Katılmak ama yani yine de bir Avrupa'ya gitmek
Şampiyonlar Ligi takımı olarak kendini konumlayan kimse istemiyor katılmak.
Bir de
istemiyor.
Çünkü bir kazancı yok.
gruplar falan var. Çok kırıcı, uzun.
Bir maddi kazanç getirmiyor.
Uzak, deplasmanlar falan çok uzak.
Perşembe oynuyorsun, cuma dönüyorsun, pazar bir daha lig oynuyorsun falan.
Evet.
Avrupa Ligi hakikaten çok zorlayıcı
Çok maç oynanıyor.
Biraz ama işte Milan'ın gelebileceği yani o zaman
bir lig.
Che gli sta bene. Dile di continuare a insultarmi, gli sta bene, è bravissimo.
Güntekin hocam bir soru sorsun.
Bir dakika.
Signor Lucescu, non attacca per favore.
No, no, traduce questo, traduce quello che dico.
Güntekin.
Sì.
Dile di continuare a insultare Beşiktaş e me, che gli sta bene, è bravissimo.
Soru soralım bari hocam ya.
Şimdi burada karşılıklı polemiğe girmeye gerek yok. Sì, signor Lucescu, ascoltiamo, non attacca per favore.
Niye? Bir dakika, bir dakika Güntekin. Senin yaptığın bir defa hiç dürüst bir davranış değil. Sen de bak gözlerin aşağıya bakıyor ve mahcupsun.
Şimdi biz hep beraberiz.
Bana mahcup musun?
Evet.
Bana mahcupsun değil mi Afif?
İkinize de mahcup.
Ona ne mahcup olacaksın? Konuşan o. Bana mahcupsun değil mi Afif?
Şimdi aslında değilim.
Biraz var değil mi?
Neden?
Peki değilsin, güzel.
Neden?
Mahcup değilsin, güzel.
Şimdi burada ben zor durumda bakılıyorum.
Beyefendi, bir dakika sen zor durumda falan kalma.
Sizi dinlerken, siz konuşuyorsunuz. Sizi dinlerken Signor Lucescu konuşuyor.
Bak bunun yöntemi var. İnsan bir kere ölür hayatta.
Lucescu konuşurken, Bay Lucescu konuşurken, evet Bay Lucescu konuşuyor.
Bak. Lucescu'dan, kimseden, hiç kimseden korkma.
Onun konuştuklarını yakalamaya çalışırken siz konuşuyorsunuz.
Güzel, güzel.
Siz konuşurken o konuşuyor.
Peki ne yapacağız? O konuşurken beni susturuyorsun. Ben konuşurken yine beni susturuyorsun. Bu adalet mi?
Hayır.
Peki güzel. Teşekkür ederim. Hatam bilmem bile güzel.
Şimdi
Şimdi sor. Ben amacım burada Lucescu'yu yıpratmak. Ben bu akşam şu çıktı. Lucescu'yu ben efsane büyük adam derken ben Lucescu'nun iyi adam olmadığı kanaatindeyim. Bu benim söylemek hakkım mı? Bir. İki. Lucescu'nun burada genç teknik direktörle bak bu insanlar çok şey öğrenin adamlık konusunda falan derken yanlış bilgi vermişim diyorum. Bu hakaret mi? Üç.
Signor Lucescu ancora lei è linea?
Bir dakika, bir dakika. Ya sonra yap. Şimdi tekrar dalacak, çok asabım bozulacak.
Haklı mı?
Üç. Lucescu diyor ki kırmızı
Değil.
Kapandı herhalde.
kartların çoğu yanlış.
Haklı mı?
Kırmızı kartların çoğu yanlış. Hele hele Pancu ile İlhan temas etmediler diyor. Ben de diyorum ki git gözlerini muayene ettir. Hakaret mi bu? Kör mör demedim ben kimseye. Çünkü sen görmüyorsun. Ya da ben ettireyim.
Bu hakaret değil mi hocam?
Hayır, ya da ben ettireyim.
Ahmet hocam.
Evet, gözlerini muayene ettir diyorum.
Bu hakaret değil de ne var Ahmet hocam, sevgili hocam.
Hakaret kabul ediyorsa hakaret.
Varım.
Lucescu'ya sana soruyor.
Hocam.
Sen Lucescu'nun avukatısın diyelim. Mesela yani.
Yok avukat değil o.
Ha, avukatsın.
Doğru. Doğru hocam.
Birinci soru. Sayın avukat. Aynı Lucescu ve Beşiktaş. Daha 5 ay önce, 6 ay önce bu hakemlerle 100. yıl şampiyonluğu aldılar mı?
Aldı.
Peki.
O zaman dendi ki Beşiktaş 100.
Bir de müsaade misin?
yıl şampiyonluğunu tamam peki.
Bir dakika. Sen ne diyorsun? Avukat sensin. Soru bir. Geldi mi? Aldı mı?
Aldı.
İkinci soru avukat bey. Aynı Beşiktaş bu hakemlerle şampiyonluğu alırken lehine hakem hataları yapılmadı mı?
Yapıldı.
Güzel.
Üçüncü soru. Müvekkiliniz Sayın Lucescu'nun tavır ve davranışları ve söylemlerini çok objektif bakarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Objektif, Beşiktaş'ta Adnan Aybaba, içi sevgi dolu, saygı dolu Adnan Aybaba değil de nalet tarafsız bir Adnan Aybaba olarak Sayın Lucescu'nun tavır ve davranışları ve söylemlerini nasıl yorumluyorsunuz?
Hocam ben size bir şey söyleyeyim mi?
Delirmiş dediniz değil mi? Kafayı yemiş dediniz.
Evet. Bu da psikolojik bir sorun.
Kafayı yediğine inanıyor musunuz?
Ben size bunu da söyleyeyim.
Ha, güzel. Psikolojik bir sıkıntım var.
Var.
Ha, şimdi soru şu.
Beşiktaş camiasında var bu sıkıntı.
Sayın avukat, bir sorum daha var size.
Anlatacağım bunu. Tabii buyurun sorun.
Hakeme psikolojisi iyi olmayan bu maç için diyen Lucescu'nun bugün acaba maç için psikolojisi nasıldı sizce?
Bu tartışılır.
Az önce cevap verdiğiniz zaman.
Bu tartışılır. Hocam ben rica ederim.
Teşekkür ederim. Başka soru.
Finale oynadıkları için
Yani Di Maria'yı ben seyrederken yani Di Maria yakışıklı bir çocuk değil. Yani yakışıklı bir futbolcu olmadığını kesin biliyoruz. Fakat hakikaten bence yakışıklı bir futbolcu olsaydı, hani şöyle bir David Beckham gibi falan bir şey olsaydı o futbolculuğuyla bence şu anda dünyanın en iyi 5 futbolcusundan biri olurdu. Biraz albenisi yok, pazarlaması yok Di Maria'nın.
şey yok değil mi? Evet.
Allah affetsin, çirkin bir çocuk bence biraz. O yüzden bence oradan kaybediyor.
Ya bazı görüşler var ya, mesela David Beckham'la
Fiziksel olarak. Ya yoksa çok büyük futbolcu ya. Yaptıklarını görmüyor musun maçın içerisinde Di Maria'nın ya?
ya hep söylüyoruz, anlayamadığımız bir isim niye Real Madrid'den gönderildiğine dair.
Adam eksiltiyor, geçiyor. Niye Manchester United? Manchester United'da da iyi oynuyordu.
Manchester United
Şampiyonlar Ligi kazandırdı Real Madrid'de ya.
muazzam oynadı tabii o finalde.
Evet. Al işte en son maç. 2 tane asist yine. Ve ekmeğini taştan çıkartan asistler. Öyle şey değil. Topu kendi kapıyor, götürüyor, geçiyor, kesiyor. Yani çok özel bir oyuncu Di Maria. Çok meziyetli bir oyuncu. Frikikten gol atıyor. İki hafta önce bile mükemmel bir gol attı frikikten sol ayağıyla. Her şeyi yapıyor.
Evet.
Şutla atıyor, frikikten atıyor, orta yapıyor, gol atıyor, duran top kullan.
Yapmadığı şey yok.
Her şeyi yapıyor. Her türlü meziyeti var. Hızlı, dayanıklı, mücadeleci. Ne eksiği var bilmiyorum. Ben anlamadım Di Maria'nın.
Diyebilir.
Peki ben bir şey soracağım.
Buyurun.
Şimdi geçen hafta Galatasaray maçında Selçuk sarı kart cezası durumuna düştü değil mi?
Evet.
Bu hafta Bursa maçında oynamayacak.
Evet.
Lig maçında. Hafta içi kupada Eskişehir maçını seyrettiniz mi?
İzledim.
Oynadı Eskişehir'de deplasmanda kupada.
Evet.
Bir sarı kartı vardı maçın içerisinde.
Hı hı.
Bir pozisyonda şöyle elini uzattı, topu kesti.
Hı. İkinci sırada atılmalıydı.
İkinci sarıdan atılma olasılığı yüksekti. O atılmadı.
Tamam.
Peki atılsaydı ne olacaktı? Zaten Bursa maçında yok. İkinci sarıdan.
Bizde şu da yok. İspanya gibi. Kupada cezasını çeker de yok.
Aynen. Ne olacaktı?
Hakikaten çok güzel bir soru. Sen 4 gündür bu soruyu bekliyorsun herhalde bana sormak için.
Yo, şimdi aklıma geldi güzel soru deyince.
Sen araştırmadın mı?
Bir bilene sormak lazım. Çünkü bu statünün kupa, lig ikisi beraber ceza, işte orada sarı kart görüyor, burada oynamıyor, oynuyor falan.
Bence araştırılması.
Karabüklü oyuncular hafta içinde cezasını doldurdu.
Mesela evet.
Ne kadar fazla tartışılacağını ve ne kadar yanlış olduğunu gösteren bir şey bu.
Çok güzel bir soru hakikaten de. Bunlar detay tabii ama çok önemli detaylar. Selçuk ikinci sıradan atılsaydı cezasını zaten Bursa maçının cezalı.
Ha nerede çekecekti? Zaten Bursa maçında cezalı.
Evet.
Nerede çekecek?
Şu olsa hani kupada da statümüz bizim İspanya Ligi gibi değil.
Tabii. İspanya'da Kupa Ligi ayrı.
Evet. Güzel bir soru. Bunu hakikaten de Yetkililer de büyük ihtimalle bilmiyordur ama biz yine de onlar da araştırsınlar.
Evet, gerçekten tur için avantajımız var ama garantimiz yok diyor. Ama şöyle bir gerçek de var. İsrail temsilcisi Hapoel Beersheva'nın İstanbul'da tur için en az 3 gol atması gerekiyor.
Evet.
2 gol bulduğu hiçbir sonuç onlara tur atlatmıyor. 2-0 yenseler bile. O yüzden çok zor tabii işleri.
Stadı. Biz bir sene Bolu'dayken 3-1 Malatya deplasmanında kupada kazandık. Rövanşı 2-0 yenildik. Kim tur atladı? Kim atlar?
Siz?
<laughs> Biz atladık yani. Ne enteresan değil mi?
Evet.